Şu anda U F O'yu görüyorum ama bakalım size çekebilecek miyim? Havada duruyor. Yani inanın kameram çok kötü herhalde. Öyle ki dışarıda da sicim gibi yağmur var. Burası neresiydi? Aydın'ın bir kampüsünde çekiyorum ama yolda geldim durdum. Türkiye'de. Abi tripodum olmadığından dolayı ancak elle bu kadar oluyor. Hatta sizin için makinem ıslansa bile şöyle koymayı düşünüyorum. Hatta bir dakika. İyice sileyim. Ekranı bir daha deneyeceğim.